Farklılıkları var mı? Şöyle genel anlamda bir sorunu tarif eder misin bize? Sorun dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
Aslında sen başladın, ben oradan <laughs> devam edeyim. E, tabii ki cinsiyetin, kişilik özelliklerinin, e, hangi yaş döneminde olduğunun, e, yaşadığı aile yapısının e, ve hayatı algılayışının, değer yargılarının, yani birçok faktörün etkisi var.
Hı hı.
Çünkü e, çok e, şey e, uç noktadaki sorunlar dışında, hani birinin kaybı, e, bu da bir kişi için problemdir.
Evet.
Ya da başka bir şehir de- değiştirdiğiniz zaman o şehre uyum sağlayamamanız dışında daha gündelik yaşantıda e, işte çocuğumuzla iletişimimiz, e, eşimizle iletişimimiz, iş yerinde arkadaşlarımızla iletişimimiz gibi e, durumlarda sorunu, sorun dediğimiz şeyler birazcık da bizim algılayış şeklimizle bağlantılı.
Hı hı. Evet.
E, bu algılayış şeklimizi de oluşturan şeyler çok doğaldır ki gelişim dönemimiz, kaç yaşında olduğumuz.
Hı hı.
E, bir diğer faktör bireysel özelliklerimiz. Yani sorunları daha çok çözerken hani daha çok düşünsel şeyler üzerinde miyiz yoksa aksiyona harekete geçerek mi çözmeyi tercih ediyoruz? Düşünce, düşünce biçimimiz yani en ince detayına kadar mı sorunlar üstünde düşünüyoruz yoksa hani sadece sonuca yönelik mi düşünüyoruz? Bulunduğumuz koşullar, onlar da çok önemli ve ayrıca e, bugüne kadar öğrendiğimiz, edindiğimiz deneyimler diye bakabiliriz.
Hı hı. Evet. O zaman